Hiç düşündünüz mü? Bazı insanlar yerinde durup sayarken bazıları gözümüzün önünde yükseliyorlar ve çok başarılı hayatlar kurabiliyorlar. Aradaki fark ne sizce? Ben şöyle olduğunu düşünüyorum. Çoğumuz sırtımızı bir yerlere dayıyoruz. Kimimiz ailemize, kimimiz işte devlet memuriyetimize, kimimiz ait olduğumuz bir topluluğa. Sırtımızı dayadığımız zaman cesaretle risk alarak ilerleyemiyoruz. Bu yüzden de büyük başarılar elde edemiyoruz. Şöyle düşünün, bir cambaz bir ipte yürürken eğer altında bir güvenlik ağı varsa daha bir rahat bir şekilde, korunaklı bir şekilde ilerler ve düşmekten korkmaz. Ama eğer o güvenlik ağı yoksa tüm odağını, tüm cesaretini tamamen yürümeye ve karşı tarafa geçmeye odaklar. Şunu demek istemiyorum. Yalnız yaşayalım, hiç kimseye güvenmeyelim, bu yolda yalnızız demek istemiyoruz. Çünkü insan sosyal bir varlık. İnsan insana iyi geliyor. Ama eğer o güvenlik ağınız varsa risk alamıyorsunuz. Ve bu yüzden de cesaretle yeni adımlar atamıyorsunuz. Şimdi düşün, gerçekten ilerlemek istiyor musun? O zaman ağı bırak ve kendi yolunu seç.